Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, uzun bir aradan sonra böyle evde kendime ve mutfağıma vakit ayırdığım bir hafta sonunda beraberiz. Güzel bir börek denemesi yapacağım bugün. Pırasalı börek yapacağım. Ve bunun da hem malzemelerini hem de tarifini sizlerle paylaşacağım. Bu ara çok düzenli video koyamadığım için lütfen kusura bakmayın. Ben de çok özlüyorum. Biraz zaman ve enerji ayırmakta zorlanıyorum. Ama asla vazgeçmiş değilim. Elimden geldiğince düzenli olarak yine videolarıma devam edeceğim. Düzenimi oturttuktan sonra da yine haftada 2 video atmaya da devam edeceğim. En azından bunun sözünü kendime veriyorum. <laughs> Vazgeçmiyorum. O yüzden umuyorum ki siz de videolarımı beğenerek takip ediyorsunuzdur. Eğer beğeniyorsanız beğen butonuna tıklamayı ve de kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın, atlamayın diyorum. Ve de hazır yufkadan hazırladığım, onu da söyleyeyim. Hazır yufkadan hazırladığım pırasalı börek tarifine geçiyorum. Evet, tarifin detaylarına geçmeden önce şöyle içi için böreğin malzemelerini de göstereyim. Şöyle pırasa aldım. Bunu böyle kiloyla almadım. Yani börek yapacağım dedim. <laughs> Şöyle adet de 2, 4, 6 adet pırasa aldım. Bir kapya biber koyacağım. Biraz daha farklı olarak genel olarak gördüğüm tariflerden. Bir tane de havuç kullanacağım. 2 havuç olsa daha iyi olabilir bu arada. Hani bence buradaki malzemelere oranla ama evde şu an bende bir tane havuç kalmış olduğu için ben tek havuç koyacağım. İç malzemelerim bunlar. Tabii ki tuz, baharat, işte karabiber, pul biber koyarız. Bir de sarımsak yine ben eklerim. Bunları birazcık önce doğrayacağım, yıkayacağım ve de tavada beraber sizle çevireceğiz. Sonra da böreğimizin yapım aşamasına geçeceğiz. Evet, iç malzemelerimizi hazırladık. Şimdi önden dediğim gibi biraz yağda kavuracağız. Havuçla sarımsak koydum. Bir diş sarımsak koydum bu arada. Çünkü hani sarımsaklı bir tat gelmesinden ziyade sadece aromasını katmasını bekliyorum. Altını açtım. Şimdi birazcık havuçlarla başlayıp ondan sonra da pırasa ve kırmızı kapya biberi birlikte içine atacağız. Tuzunu, karabiberini ve pul biberini koyacağız. Bu harcı böyle bir kavuracağız. Ondan sonra da börek tarafına neyse böreğe. <laughs> Börek içine yerleştirme aşamasına geçip böreğimizi fırına vereceğiz.
Evet, şimdi burada böreğimizin içini hazırladık bu arada. Çok fazla pişirmiyoruz. Yaklaşık bir 15 dakika kadar sürüyor diyeyim. Yani bütün kavurmasıyla, malzemelerini koymasıyla birlikte. Şimdi burada da böreğimizin ıslatacağımız harcı hazırlayacağız. Şöyle yapalım. Şöyle tam bir bardak sütüm var. Bu benim 250 mililitrelik dondurma kabı olduğuna bakmayın, bardağım. <laughs> Öyle kullanıyorum. Şöyle 4'te 3 bardak diyeyim. Bu yarım gibi görünüyor. Bunun altı şişko. Yağım var, sıvı yağ. Ben zeytinyağı kullandım. İsterseniz normal yemeklik sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Şimdi bir buçuk, daha doğrusu şöyle. Bir yumurtanın tamamını koyuyorum. Diğer yumurtanın sarısını ayıracağım. Çünkü tahmin edersiniz ki böreğin üzerine süreceğiz. İnşallah. Evet, harcımızı da karıştıralım şöyle. İyicene karıştırdık. Şöyle bırakayım şimdilik. Evet. Şöyle elimi kullanacağım ki emin olayım her tarafının <laughs> yağlandığına. Yapışmasın. Ops, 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 yırtılma. 3 yufka kullanacağımı söylemiştim. Şöyle bir tanesini ortası şöyle gelecek şekilde yerleştirdim.
Şimdi bir tanesini ortadan ikiye ayırıyorum. Şöyle bakın, çok güzel <laughs> gösterdim. Bunu kullanacağız. Bir tanesini de parça pinçik edeceğiz. O yüzden şöyle yapalım. Bu arada fırını da önden 180 dereceye tabii ki klasik açtım. Altlı üstlü ve fanlı açtım. Üstü çok fazla baştan kızarmasın diye bir tık alta doğru yerleştireceğim böreği. Ondan sonra belirli bir süre sonra böyle yaklaşık belki 20 dakika falan, tabii hep gözlemleyin lütfen. Ortaya alacağım. O zaman yine bir 20 dakika kadar daha pişecek. Yaklaşık 40 dakika kadar pişeceğini öngörüyorum. Ama bakalım piştikten sonra ben zaten tekrar sizinle bunu paylaşacağım. Şimdi artık üstünü gördüğünüz gibi fazla fazla da burada da yufka oluyor. Kapatıyoruz. Bu ilk kata koyduğumuz yufkanın kapanmış hali. <laughs> Kapaması diyelim. Şimdi bunun üzerine yine yumurta sarımızı sürelim. Şöyle. Bu tamamen biliyorsunuz ki üstünün rengi daha güzel kızarsın diye sürdüğümüz bir şey. Öyle çok mu yumurta oldu, yumurta mı kokacak, işte yumurta tadı gelecek mi vesaire gibi endişelenmenize gerek yok. Öyle bir şey olmuyor. Onu söyleyebilirim. Şimdi koymak zorunda değilsiniz ama ben biraz üzerine çörek otu da ekleyeceğim. Daha güzel olacağını düşünüyorum. Açıkçası her böreğin üzerinde çörek otu sevmiyorum ama özellikle böyle pırasalı böreklere ya da işte bu tarz böyle soğanlı, kıymalı diyeyim, hani daha böyle soğan aroması giren böreklere bence çok yakışıyor. Hem de sağlıklı bir şey biliyorsunuz. Bayılmasak da tadına şöyle üzerine birazcık serpiştirelim.
Evet, böreğimiz hazır. Dediğim gibi şimdi şöyle fırının altına doğru yerleştireceğim. Piştikten sonra da zaten sizinle paylaşacağım. Üf, börek gibi börek pişti. Gördüğünüz gibi hatta şu kenarlarından bol malzememiz patlamış durumda. Umuyorum ki tarifimi beğenmişsinizdir. Şimdi birazdan dilimleyeceğim de dilimli halinde size göstereceğim. Eğer ki tarifi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve de kanalıma abone olmayı unutmayın, atlamayın. Nice tariflerde görüşürüz.